Bize altı demli çay İbrahim. Ya ocak soğudu çocuklar, kapatıyoruz bu saatte. Bizim için kapatma artık, buraya kadar çay içmeye geldik. Ayıp ettin, lafım olur. Ama bu saatte kapatmak zorundayız. Yoksa ne olacak? O kadar uzatacak ne var, yap bir çay da içelim. Ayşe! Ayşe! Uyuyor musun? Anlatamadım. Canın isterse, biz oturuyoruz. Biz anlatamadık galiba. Recepleşme de yap şu çayları. Ne demek istiyorsun lan? Olmuş Recep'e. Defol buradan! Defol! <laughs> Kaçırın! <laughs> Bayağı sopa kaldırıyorum işte. Yok bir şey abi. Ben gidiyorum. Birlikte gidelim. Sen kalsaydın. İbrahim mi geldi Zehra? Recep? Gel İbrahim. Ne oldu Recep? Ne oldu İbrahim'im? Ne oldu? Şey, yok bir şey, bir sarhoşla atıştılar. <laughs> ne oldu Recep? Üstünde durulacak bir şey yok baba. Yukarı gelsene. Gelmeyeyim baba. I mm -hmm. Ben gidiyorum baba. Tarlaya gidiyorduk. Ben de onun için gelmiştim. Sen ver beni ben giderim. Kahvaltı ettin mi oğlum? Bir çorba içseydin. Aç değilim anne. Hadi eyvallah. Sen bir becerdin bunca işi. Babamla birlikte yaptık. Bundan sonra ben yaparım. Çocuklar nasıl? İyiler. <laughs> Tüfek olsa rastlamazsın. Yarın tüfeği alalım. Eve gelemedim bir türlü. Çocuklara yüzüm tutmuyor. Nedenmiş o? Senin evin değil mi? Ben gidip çeşmeden su getireyim. Gel evladım, yemek ye de öyle gidersin. İyi olur anne, ben de acıkmıştım. Kızım, abinin eline su döküver. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Kızım. Babam, babam su atıyor. Al şu havluyu babana götür. Ağla kızım, ağla. <laughs> Tutma kendini. Ağlamaktan bir zarar gelmez. Geç otur efendim. İbrahim abi gönderdi. Teşekkür ederim. Recep kahveye mi çıktı Ayşe? Tarlaya, çalışmaya gitti ebenini. Recep'e söyle de, ara sıra bize gel. Sıkılırsın burada. Yok, sıkılmıyorum ebenini. Sıkıntım ondan değil. Üzme kendini kızım, olan oldu bir kere. Yalnız kendim için değil benini. Herkesin başını derde soktum. Ne yapalım kızım, kader böyleymiş, üzme kendini. Ah. Geçti benini, örgü gözümü yordu da... ...Recep de ne yapacağını bilemiyor. İki arada kaldı. Zehra ablayı düşündükçe... ...En iyisi benim aradan çekilmem. En iyisi benim Selma ablaya gitmem. Mektupları da elime geçmiyor. Annemler vermiyorlar bana.